Şimdi aman devlete toz kondurmayın diyorlar. Bir şeyler oldu ama devlete toz kondurmayın. Niye? Kutsal mı devlet? Devleti bunlar yönetiyor diye Demirel'in dediği gibi kimse bana devlet adam öldürüyor dedirtemez. Bunlar da bu ruh hali içerisinde. Niye kardeş? Kusura bakmayın. Dünyanın en büyük katilleri devletlerdir. Dünyanın en büyük seri katilleri devletlerin kendisidir. En çok cinayet işleyen, en çok üstünü örten de devletlerdir. Bunu söyledik diye toplumun düşmanı olmuyoruz. Tam da halkın, milletin yararı için bunu söylüyoruz. Bu devlet kutsal değil, gökten inmedi, eleştirilemez değildir. Kutsal olan sizlerin, bizlerin değerleridir. İnsandır kutsal olan. Yaradan'ın yarattığı en değerli varlıktır. O da insandır. Devlet değil kutsal olan. Devlet bizim hizmetkarımız, kölemizdir. Biz devletin hizmetkarı, kölesi değiliz. Devleti eleştirdik diye bizi vatan haini ilan edenler.